Ee, anlatın bakalım Berk Begüm. Nasıl tanıştınız siz?
İkimiz de sinemadaydık. Tek başımıza. Koskoca salonda bir ikimiz vardık.
Sabah on seansı falan ama.
İkimizin de depresyonda olduğu zamanlar. Ya sabahtan akşama kadar film izliyoruz. Bir ağlamaklı filme gittik. İkimiz de ağladık.
Sonra birbirimize baktık, güldük.
Ara oldu. Ya mısır falan almaya gittiğimizde tanıştık.
İkinci yarıyı beraber izledik.
Yan yana.
Aynen.
Filmde bir evlenme teklifi sahnesi vardı. Ben de orada gaza geldim. Bir anda orada Begüm'e evlenme teklif ettim.
Ben de kabul ettim. Böylece tanışmış olduk. Hemen evlendik. Birkaç dakika içinde oldu her şey.
Ee, sizin nasıl oldu?
Ya bizimki de öyle çok romantikti. Yani öyle böyle değil.
Evet, Malatya'da.
Evet, Paris'teydi. Ee, yok, Malatya doğru.
Doğru, Paris'teydik.
Ama hani canım ne önemi var ki değil mi nerede olduğumuzun? Sonuçta çok romantikti. Böyle e, güzel bir esinti, deniz manzarası, küçük bir orkestra.
Davullar, zurnalar, halay başı da bendim tabii ki.
E, Zayacığım ben daha romantikti diye hatırlıyorum.
Aa, doğru, doğru. Ben yanlış hatırlıyorum ya, evet Paris'teydik. E biz Kübra'yla ne zaman tartışsak Kübra Paris'e kaçar.
Evet, biz ne zaman kavga etsek ben bir Paris yaparım. <laughs>
<laughs> Yani ben de atladım gittim tabii peşinden. E bizimkinin haberi yok. Nerede olduğunu da bilmiyorum. Sonradan bir şekilde öğrendim hangi otelde olduğunu. E tabii ki göstermedim kendimi. Önce bir takip ettim, gözlemledim. Meğer otelin yanında bir kafe varmış. Bizimki de her gün oraya takılıyormuş. E şimdi ben de bizim Fransız arkadaşları topladım. doksan dokuz tane gül aldırdım. Hepsi birer birer gittiler onun masasına. Bir tane gülü koydular. E, bizimki de işte böyle şaşkın şaşkın etrafa bakıyordu. E neyse, e, doksan dokuz tane gül kondu masaya. En sonuncusu gitti, yüzüğü çat diye masaya koydu. Bizimki hala etrafa bakıyor, mevzuyu hala anlamadı. Sonra çıktım karşısına, e, sokakta da bir grup e, müzik çalıyor. Aldım hemen arkama, çalmaya başladı bunlar. Çok romantik bir müzik çalıyor ha. Garsonlar, marsonlar, insanlar hepsi geldiler, bizim için şarkı söylüyorlar. Diz çöktüm. Beni böyle karşısında görünce e, gözyaşları sel oldu. Nerede olursan ol seni bulurum. Hayat boyu peşindeyim. Benimle evlenir misin?
Evet, Yani... Yani ben de o zaman evet dedim.
Yani bizimki de işte böyle bir şeydi.
Ay ne kadar romantikmiş. Peki kaç zamandır evlisiniz?
Beş yıl.
Üç ay.
Beş yıl, üç ay demek istedi. Yani ben böyle yuvarlamayı severim.
Sever.
Ayaz, Öykü, ay hoş geldiniz.
Ya abi haber verseydiniz ya geleceğinizi.
E, Zaya ile Kübra demek istediler herhalde.
Zaya ve Kübra mı? Kim onlar ya?
Ya biz ortaokulda piyeste oynadık da... E, Öyküyle Ayaz da akıllarında böyle kalmış.
Piyes mi? Ne diyorsun abi sen, iyi misin ya? Ne piyesi?
Ha, ha, ha. E, tamam o zaman İlker'cim, e, e, biz gidelim. Size afiyet olsun.
Nasıl ya? Ne oluyor orada ya?
Ay ne bileyim. Dur bakayım yakında çıkar kokusu.
Ee, çocuk falan yapmayı düşünmediniz mi?
E tabii ki. Yani biz çok yoğun çalışıyoruz. Allah ne verdiyse. Yani her gün.
Ne çocuğu be, pis sapık.
Aa, ne alakası var canım? Beş sene olmuş siz evleneli. Artık yani zamanı da gelmiş.
Tabii ya, vakti geldi de öyle sürekli çalışmıyoruz biz yani, arada. Ben plaza kadın olduğum için.
Hı hı. Bankacıdır kendisi. Hatta en sevdiği yemek karnıyarık.
Ee, Berk Begüm, siz anlatsanıza ya, hep bizi konuşturdunuz. Kendinizden bahsetsenize biraz. Mesela hobileriniz, fobileriniz, fobileriniz, zaaflarınız. Yani yormayın adamı, anlatın ne olur. Ah, vurmasana be.
Aa, ne yapıyorsun ya?
Ay pardon.
Ah!
Aşkım kırıldı bardak. Üçlemem lazım. Üç tanesini kırmam lazım benim yani şu anda.
Tamam hayatım sakin.
Aşkım ama nasıl sakin olayım yani, kırıldı bardak.
Hayatım şöyle gelir misin?
Oturayım.
Otur hayatım.
Üçlememiz lazım.
Sakin ol. Hayatım sakin ol, tamam.
Her şeyi batırıyorsun, farkındasın değil mi?
Ben mi sen mi?
Sen.
Hadi oradan.
Ee, tamam yani anladık. Ee, kitap okursunuz, sinemaya gidersiniz, yüzmeyi seversiniz falan da. Yani ee, hiç mi kavga etmiyorsunuz? Fobiler falan da mı yok? Yani insan bu kadar da kusursuz olmaz ki canım.
Öykü.
Annem miydi o yoksa ben yanlış mı gördüm?
Evet aşkım, sonra ararız.
Hayatım niye sonra arıyoruz?
Ya aşkım şimdi komşularımızlayız ya, sonra ararız diye şey ettim ben.
Oo, bir kayınvalide sendromu seziyorum sanki. E, ayıp olmuş biraz tabii.
E yani bence de. Hayatım niye böyle oldu?
Alakası var yani. Ne olacak, ararım ben sonra.
Ne yapıyorsun?
Şşt, sen karışma.
Ama hayatım hep böyle yapıyorsun. Anneme karşı bir şey mi var senin?
Bence var. Yani benden söylemesi. Yani sonuçta ben dışarıdan bakan bir gözüm ama e, bir çekememezlik kesinlikle söz konusu.
Ya olur mu canım? Ya ben senin anneni çok severim.
E, Berkçim sanki bu cümleyi söylerken başka bir tarafa mı baktı?
Ben de öyle hissettim.
Ya gitmesenize kızın üstüne. Belli ki var bir sebebi.
Ay çok teşekkür ederim Kübra'cığım.
Rica ederim Begüm'cüm. Çünkü biliyorsun bu erkekler hep böyle. Böyle dinlemeden etmeden direkt yargılarlar insanı. Ben biliyorum Önem Hanım'ın da böyle bazı şey huyları var yani.
Pardon Öykücüğüm, ne huyları var? Hani bayılırdın annemin yanında çalışırken?
Yok mu yani? Önem Hanım'ın böyle şey huyları yok mu?
Hoppala. Tamam, annem çok sert bir kadındır ama özünde iyi bir insandır.
Aa, senin annene kötü insan mı dedik canım? Yani işte Önem Hanım da böyle bazen abartıyor inatçılığı.
Ee, bir dakika. Sen kocanın annesine hanım diye mi hitap ediyorsun? Begüm, sen benim anneme niye hanım demiyorsun?
Yani niye hanım diyeyim yani? Bugüne kadar hiç öyle bir şey olmadı yani. Neden hanım diyeyim ki?
Sen söyledin mi hayatım? Ha? Söyledin mi?
Hayır demedim ama <laughs> böyle bir şeye gerek olmadı yani. Sen benim anneme hanım mı diyorsun ayrıca?
Hayır yani şimdi bu problem değil. Ben sana bir şey söylüyorum, cevap ver.
Ay ama niye hanım diyeyim yani? Hanım...
Tam bir kere kadınla zaten düzgün konuştuğunu görmedim. Hep kadını ters tutuyorsun.
Ay ne alakası var ya şimdi burada kalabalığız diye açmadım.
Ya bırak Allah aşkına. Ya kadının aldığı şeyleri de geri gönderdim zaten.
Ay beğenmiyorum aldıklarını. Hayatım tamam, bir daha ararsın, söz veriyorum açacağım. Yani gerçekten açacağım, özür dilerim.
Tamam hayatım. Ben de biraz abarttım galiba. Ee, size ne oldu?
Kübra beni çok kırdı.
Zaya öküzlük yaptı.
Ben biliyorum bize neden böyle olduğunu.
Hayatım.
Bardak kırıldı ya ondan. Mars'la Merkür'e ters açı yapmış. E bardak da kırılınca biz de kavga ettik.
Begüm'ün böyle batıl inançları meşhurdur. Üç harflere de inanır. Bundan önceki evimizden de bu yüzden çıktık.
Aman ne olursa olsun ben bu bardağı üçe tamamlayacağım.
Hayatım.
Hop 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 hop.
Siz ne yapıyorsunuz ya?
Ya babanızın bardağı mı o? Siz öyle bile bile kırdınız ya. Hayırdır?
Üçe tamamlamam lazım. Lütfen parası neyse öderiz biz.
Ne demek üçe tamamı? Kıramazsın bardağımı arkadaşım.
Bir dakika, bir dakika, sakin olun ya.
Aa bu kadarı da fazla ama ha.
Ya yanlışlıkla dört tane kırmışım. Altıya tamamlamam lazım şimdi onu benim ya.
Ben şimdi seni bir şeye tamamlayacağım ama.
Rica ederim hanımefendi, eşimle düzgün konuşun.
Eşinize o zaman söyleyin, bardak falan kırmasın, oldu mu?
Ee, siz şey yapın o zaman, biz yavaştan kalkalım.
Evet evet, e, tekrar memnun olduk tanıştığımıza. Mahalleye hoş geldiniz.
Nereye kaçıyorsunuz ya?
Canım, bizim bir şeyimiz var da onu şey yapıp geleceğiz.
Şey, şey yapmaya gidiyoruz, hadi görüşürüz.
Ne yap? Ne? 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 Ay. Bakın hanımefendi, burası böyle bir müessese değil. Öyle önünüze gelerek bardak falan kıramazsınız.
Ya hanımefendi ama yani benim altılamam.
Ba ha, hayır, hayır kusura bakmayın.
Oley! Başardık, bulduk zaaflarını. Şimdi ne yapacağız?
Orasını bana bırak, ben çözdüm olayı ama Burcu ile Emre'ye ihtiyacımız var. Biz o evi bu gece geri alacağız. Bana güven sevgilim. Hadi.
Sen bana sevgilim mi dedin?
Evet, dedim. Bir daha diyeyim mi?
De.
Sevgilim.
Biliyor musun? Yani tüm şiddetli geçimsizliğimize rağmen seninle evlilik taklidi yapmak çok eğlenceliydi. Ay merak etme be, evlilik gibi beklentim yok. Yani daha genciz. Yani birkaç ayımız falan var. Korktu ya. Dur, ben de sana çok meraklı değilim zaten. Zayaymış. <laughs> Yaratıcılığa gel ya. Ne oldu acaba? Ayaz'ı terse çevirince kim olduğunu anlaşılmıyor mu sanıyorsun? Kıyamam ben sana ya.
Ben ortaokuldayken...
Ha ha biliyorum, sen ortaokuldayken bir kere sahneye çıkmıştın. Tamam, artist ya.
E hadi başka yere gidip de dinlenelim, ne dersin?
Ya aslında benim daha iyi bir fikrim var. Madem ev işini halletmeye bu kadar yakınız, bir de Önem Hanım'a uğrasak da o mevzuyu da çözersek benim için daha rahat edecek.
Ya tamam hadi peki, yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.